bin dokuz yüz altmış altı Kan Kalesi. Elbet bir hinlik vardır seni sevişimde. Ey kanıma çakıllar karıştıran isyan! Saçlarıma bin küsur yalnızlığı takıp girdiğim şehre, İnsan varlığımızdan tuhaf tohumlar bıraksam, günü geçmiş bir gazete, toprak bir çanak, bir daha gelmem belki diye bir not bakır maşrapanın yanında. Şeytanlar da yürür benimle herhal ıslık çaldığım için. Bir şahan tüylerini döker ardım sıra. Artık bırakılmaktan yapılma bir adam sayılırım. Böğrümde kambur çocuklardan bir payanda. Gizemli bir dehliz gibi şehri dolaşıyorum. Sıkıca tutuyorum kendimi şehre karışmaktan alıkoymaya. Her yerimde urlar çıkıyor. Biraz Kürt, biraz köylü, biraz makina. Kangren oluyorum bahar geldiği için. Urlarımı kesiyorum kör bir usturayla. Ama kopmuyor onlar ve bana şehri dolaştırıyor. Bırakabileceğim her şeyi bıraktırıyor bana. Kızlardan geçilmiyor köprüler. Ayak bileklerime dek yükseliyor kız tortuları. Tülbentlerden kanı süzülürken körpe yavruların bir bazı şey.